Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şerbetli kömbe tatlısı yapacağım. üç su bardağı şekerimiz, bir dilim limonumuz, dört su bardağı suyumuz var. Bunları kaynatacağız. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kısık ateşte kaynatacağız ve altını kapatacağız. Şerbetimiz ılık olacak. Tatlı hamurumuz için iki yüz elli gram tereyağımız ya da margarinimiz, bir adet yumurtamız, baharatlarımız, kömbe baharatımız var. Tarçın, zencefil, karanfil, yeni bahar, muskat. Safranımız var. Bir kaşık sirkemiz, bir su bardağı irmik, bir su bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı yoğurt, üç buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Hamurumuzu yaptıktan sonra içine bir su bardağı kayısı, bir su bardağı ceviz çekilmiş, bir tatlı kaşığı da içine baharatlarımızdan ekliyoruz. Yaparken de üzerini bulamak için haş, haşhaşımız, mavi haşhaşımız, susamımız var. İsteyen dilediği gibi yapar. Malzemeleri azaltabilir, çoğaltabilir. Bir de kömbe kalıbımız var şekil vermek için. Şimdi başlıyoruz yoğurmaya. Tereyağımız oda ısısında ısınmış. Hepsini unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Önce malzemelerimizi karıştırıyoruz. Sonra içine iç harç koyup şekillendireceğiz. Hamurumuzu iyice yoğurduk. Ceviz büyüklüğünde parçalar aldık. İç harcımızda bir su bardağı kayısı, bir su bardağı ceviz var. Bunları robottan geçirdik. Üzerine kömbe baharatlarımızdan bir tatlı kaşığı koyduk. İçini oyduk. İç harcımızı koyduk. Kapatıyoruz. Yuvarlıyoruz. Mavi haşhaşımıza buluyoruz. Tabii bizim elimizde kömbe kalıbı olduğu için kalıpla şekil ver, veriyorum. İç harcımızdan kalırsa birazcık üzerlerine de koyacağız pişince. Şerbetimiz ılık, hamurlarımız sıcak olacak. Bu çok lezzetli bir tatlı olacak. Bayram sofralarına yakışacak bir lezzette tatlı. Nefis mi nefis olacak. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Yapanlara afiyet olsun, yiyenlere de.
Tatlılarımız pişti. Sıcak sıcak, şerbeti ılık buluşturuyoruz. Tatlımızın dışı çıtır, içi yumuşacık. Tatlımız pişti. Şerbetini verdik. Gayet güzel çekmiş şerbetini de hiç kalmamış. Servis tabağımıza da aldık. Bir de şu iç dolgusuna bakalım nasıl olmuş tatlımız. Gayet güzel. Çok şirin görünüyor. Yiyenlere afiyet olsun. Bayram sofralarına yakışacak bir tatlımız oldu.